Değerli hemşehrilerimiz, AK Parti Genel Başkanı Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan sizleri sevgiyle selamlıyor.
Hafta sonunu yoğun güvenlik önlemlerinin alındığı Muğla'da geçiren Başbakan Recep Tayyip Erdoğan dün Fethiye ilçesindeki toplu açılış törenine katıldı. Konvoyun geçişi sırasında Başbakan Erdoğan'ı protesto ettiği iddia edilen bir kişi gözaltına alındı. Sivil polisler tarafından bir minibüse bindirilen kişinin eşi, kocasının şeker hastası olduğunu söyleyerek araca binmek istedi. Polis tarafından engellenen kadın minibüsün önüne geçerek ilerlemesine engel oldu. Bu sırada çevrede bulunan vatandaşların da polise tepki göstermesi üzerine polis aracı durdurarak kadının minibüse binmesine izin verdi.
Şeker hastası. Hayır. Ben de geliyorum. Hayır. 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 Hayır dedim. Hayır. Hayır. Hayır dedim. Kocamı götüremezsin. Tamam mı? Şeker hastası hayır. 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 Ben de gideceğim. Bırak beni. Bırak beni. Bırak. Hayır. Hayır.
Arkadaşlar sakin.
Arkamızı arayın bizim.
Gerek yok. Tam gerek yok. Bir şey yapmıyorum.